Merhabalar, Kur'an'a dair konuşmalara hoş geldiniz. Bugün on dördüncü sure Adiyat suresindeyiz. Adiyat suresi yine bir yeminle açılıyor ama bu sefer neye yemin ettiğini pek anlayamadım. Doğrudan okuyorum. Yemin olsun soluyuşlara, ses çıkararak koşanlara, Taksim nefes nefese saldıranlara. İkinci ayet, çakıp çakıp ateş çıkaranlara. Üçüncü ayet, sabahleyin akın edenlere, Taksim baskın yapıp toprak fethedenlere. Dördüncü ayet, derken toz duman çıkaranlara. Beşinci ayet, derken onunla bir topluluğun ortasına dalanlara ki diyor ve yemini burada bitiriyor. Şimdi burada neden bahsettiğinden çok anlamadım ama ilk okuduğumda aklıma gelen şey bir savaşçı zümre olduğuydu ama birinci ayet çok ona uymuyordu. Daha sonra kopya çektim, gittim Diyanet'in tefsirine baktım. Burada atlardan söz ettiğini söylüyor. Açıkçası bana çok uymadı. Ee, benim aklıma çok yatmadı. Çünkü sadece atlardan bahsetseydi baskın yapıp toprak fethedenler atlar değil, onun üstündeki insanlardır. Herhalde burada atlı bir gruptan bahsediyor. Ee, bu bizim e, Bozkır'daki atalarımız olabilir veyahut da o dönemde Avrupa'da yavaş yavaş oluşmuş olan e, şövalye birlikleri, o büyük savaş atlarıyla şövalye birlikleri olabilir. Her ikisi de olabilir. Ve açıkçası bunlara niye yemin edildiğini de anlamadım ve bu yeminin e, bir övgü yemini mi yoksa bir yergi yemini olduğunu da anlayamadım. Çünkü on dördüncü suredeyiz ve bundan önceki on üç surenin herhalde yarısında iyiliğin ve barışın emredildiğini görmüştük. Şimdi baskın yapıp toprak fethedenlere bir övgü gibi yemin edilmesi diğer surelerle çelişki yaratıyor gibi geldi bana. altıncı, yedinci ve sekizinci ayetleri anlayabildim çok şükür. Burada diyor ki insan Rabbine karşı gerçekten nankördür ve kendisi de buna iyiden iyiye tanıktır. O mal ve servet arzusu yüzünden alabildiğine katıdır diyor. Evet, Kur'an'ın genelinde gördüğümüz bir durum bu. Zengine laf söylenmesi, e, nankörlüğün nedeni olarak mal arzusunun gösterilmesi. Hani çok da yanlış sayılmaz. Çünkü insanı en fazla azdıran ve yoldan çıkaran şey mal ve servet arzusudur. Bunu sadece din, iman diye düşünmeyin. İyi bir insan olmaktan da insanı çıkaran şey genellikle mal ve servet arzusu oluyor. Ancak bu mal ve servet arzusu belli ki insanın içinde olan bir şey. Eğer yaratılışçı olarak bakıyorsak, yani bu kitaba inanıyorsak, insanın içine bu mal ve servet arzusunu koyan gene Allah'ın kendisi oluyor. Hani Allah önce bize böyle bir arzu koyuyor, daha sonradan bunu kullanmayın diyor. Bu şeye benziyor. Şeytanın Avukatı filminde şeytanın o son sahnelere doğru e, çocuğuna söylediği şeylere benziyor. Tanrı sana işte güzel bir kadın gösterir, onunla birlikte olma der. Sana der ki dokun ama okşama, çiğne ama yutma. İşte burnunu <laughs> yaklaştır ama koklama, bak ama görme. E, bu durum biraz ona benziyor. Burada o film özelinde en azından şeytanın haklı olduğunu söyleyebilirim. İnsanın içine bir servet arzusu konmuş ve bu servet arzusunu kullanmaması söylenmiş durumda. Bunu bir sınav olarak düşündüğümüzde eyvallah bir nebze mantıklı oluyor ama bir nebze de işkence gibi oluyor. Bir de nankörlük durumunda şöyle bir şey var. Tanrı'ya ibadet eden, Tanrı'ya inanan, iyi bir insan olmaya çalışanlar genellikle kötü durumlara düşüyorlar. En azından dünya hayatında. Ancak Allahsızın önünde gideni diyebileceğimiz tiplerin bir kısmı zengin oluyorlar. Tamamı değil tabii ki, birçoğu, büyük çoğunluğu sürünüyor ama en azından en tepeye çıkanların büyük kısmı Allahsız diyebileceğimiz insanlar arasında. Buna medeniyetler olarak bakarsanız da ben yirmi birinci yüzyılda baktığımda biraz öyle görünüyor. Müslümanız biz diyen toplumların tamamı bok içinde sürünürken biz Müslüman değiliz diyen diğer grubun bir kısmı, tamamı değil ama bir kısmı bir şeyleri doğru yapmış olmalı ki refah içerisinde yaşıyorlar. Bu durumda iki ihtimal ortaya çıkıyor. Ya Allah da kendisine iman etmiş olanlara karşı nankör ya da ikinci yol şu, Allah'a iman ettiğini söyleyenler aslında Allah'a iman etmemiş durumdalar. Geri kalan ayetlerde kabir içindekilerin dışarı fırladığında, göğüslerin içindekilerin derlenip toplandığında Rableri onlardan iyice haberdar olacaktır deniyor. Büyük ihtimalle bahsedilen zaman kıyamet. Rablerinin onlardan iyice haberdar olması için belli bir zamana gerek yok aslında. Bunu biliyorum. Ee, burada bahsedilen şey hani Rabbin haberdarlığından biz de haberdar olacağız, emin olacağız oluyor herhalde. Yoksa Allah zamandan ayrıdır. Zamandan ve mekandan ayrıdır biliyorsunuz. Onun bir şeyi öğrenmesi diye bir şey söz konusu olamaz. Sure bu kadar. Bitirmeden önce son bir şeye değinmek istiyorum. Surenin başında bir yemin ediliyor. İşte atlara ya da at kullanıp fetih yapanlara, tam olarak belli değil. Daha sonrasında da mal sahibi olup nankörlük içinde olanlardan bahsediyor. Hani iki grup arasında bir bağlantı kuramıyorum. Hele hele atlardan bahsediyorsa e, Diyanet'in söylediği gibi, ondan sonra insanın Rabbine karşı nankör olmasıyla hiçbir alaka kuramıyorum. Yani demek istediğim şu, surede bir bıçakla kesilmişlik var. Yemin ile anlatılan şey birbirini tutmuyor. Daha önceki ayetlerde bunun daha tutarlı olduğunu, birbirine daha yakın şeyler olduğunu söyleyebilirim. Bu surede öyle bir durum yok. Yani bunun bir anlamı var mıdır? Ya da bu başlı başına bir anlamsızlık mıdır? Emin değilim. Her neyse, herkese iyi günler, haftalar, yıllar, bayramlar artık. Her nerede ne yapıyorsanız ona göre bir iyi dilek sunuyorum size. Siz de onu alın ve gidin. Görüşmek üzere.